Yeah. Uh.
Aşağıda yarıçapları ardışık birer doğal sayı olan üç adet daire verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen dairelerden hangisi bu dairelerin herhangi ikisinin santimetre kare cinsinden alanları farklı olamaz? Alan formülü neydi? Pi r kareydi. E, Pi'miz üç, R'miz dört, on altı çarpı üçten burası kırk sekiz yapar. E, R'miz üçlü karesini aldım dokuz, dokuz kere üçten yirmi yedi yapar. dört, dört kere üçten on iki yapar. kırk sekizden ben on ikiyi çıkartırsam otuz altı yapar. yirmi yediden on ikiyi çıkartırsam yediden iki çıkarttım beş, on beş yapar. kırk sekizden yirmi yediyi çıkartırsam yirmi bir yapar. kırk iki yapmaz. Yukarıda yarıçapı sekiz santim olan özdeş daire dilimleri verilmiştir. Buna göre bu daire dilimlerinin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Daire diliminin alanı nasıl buluyorduk biz? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış formülüyle buluyorduk. Pi üç al demiş. R'miz sekizmiş madem. sekizin karesinden altmış dört olacak. Alfamız üç tane altmış var. üç tane altmışı birleştirirsem yüz yirmi, yüz seksen yapacak. yüz seksen bölü üç yüz altmış. yüz seksene böldüm bir, yüz seksene böldüm iki, ikiye böldüm otuz iki, otuz iki ile üç çarparsak doğru cevap doksan altı olur. Yukarıda bir kenarı altı santim olan kare şeklindeki bir kartondan yarıçapı altı santim olan çeyrek daire dilimi çıkartılmış. Bu kartondan geriye kalan parçanın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Normalde otuz altı idi. otuz altıdan ben ne yaptım? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış çıkartacağım. otuz altı duruyor burada. Eksi pi'yi üç aldım. R'miz neydi? altı. altının karesi otuz altı. Alfamız da bizim burada doksan bölü üç yüz altmış. otuz altıya bölsem on. Bunları atarsam dokuz, dokuz kere üçten yirmi yedi. on altıdan yedi çıkarttık dokuz. Doğru cevap dokuzdur. Yukarıda verilen on merkezli dairede verilenlere göre sarı renkli daire diliminin alanı kaç santimetre karedir demiş. Kural neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Pi üç al demiş. R'miz altı, altının karesi otuz altı, alfa yüz bölü üç yüz altmış. otuz altıları atarsak burada on kalır. Bir sıfır atarsak üç çarpı ondan otuz yapar. Yukarıda daire şeklindeki kahverengi bir masanın üzerine serilen daire biçimindeki sarı renkli örtü verilmiştir. Bu verilenlere göre kahverengi bölgenin alanı kaç desimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi ben neyi biliyorum? C D'nin ben bir olduğunu biliyorum. A B'nin bir olduğunu biliyorum. O B'nin dokuz olduğunu biliyorum. O zaman burası dokuz. Normalde kural neydi? Pi r kare alfa pi r kareydi. Pi üç al demiş. R'miz dokuz artı birden on yapar. onun karesinden yüz yapar. Normalde alanımız üç yüz. Yani sarı artı kahverengi. Sarıyı bulacaksam pi r kare formülünü kullanacağım. üç çarpı dokuzun karesi seksen bir. iki yüz kırk üçü kullanacağım. Düşersem bunu o zaman ondan üç düştüm. yedi dokuzdan dört düştüm beş. elli yedi sorunun doğru cevabıdır.
Verilenlere göre mavi renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Normalde mavinin alanı on beş çarpı sekizdir. sekiz kere beş kırk, elde var dört, beş, sekiz, dört daha eklersek yüz yirmi normalde. Sarıyla bunun toplamı. Biz sarıyı çıkartacağız buradan. Onun formülü neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Pi'miz zaten üç alın diyor. R'miz sekizdi. R'miz dörttü. dördün karesi on altı olacak. Alfamız da yüz seksen bölü üç yüz altmış. yüz seksene böldüm iki. yirmi dörtte burası var. O zaman yüz yirmiden yirmi dört çıkartırsam doğru cevap doksan altı gelir. Verilenlere göre A B C D dikdörtgenin çevresi kaç santimetre karedir demiş. Dairelerin alan, dairelerin alanları toplamı doksan altıymış. O zaman bir tanesi kırk beş kırk sekiz yapacaktır. Kural pi r kareydi. üç çarpı r'nin karesi kırk sekiz yapacaksa r buradan dört yapar. O zaman burası sekiz, sekiz daha şurası on altı yapıyor. R'miz dört ise dört, dört daha burası sekiz yapıyor. A B C dikdörtgenin çevresi on altı ile sekiz toplarsam yirmi dört, iki tane yirmi dört olacağı için doğru cevap kırk sekiz olur. Yukarıda duvara asılı daire biçimindeki bir saatin görüntüsü verilmiştir. A, O, B noktaları doğrusaldır. Saatin görünen yüzünün alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. yüz doksan beş ile altmış ikiyi toplayacağım. yedi, dokuz, altı, on beş, iki yüz elli yedi. iki yüz yetmiş yediden iki yüz elli yediyi çıkartırsam sıfır, yirmi olacak çapı. O zaman yarı çapı on yapacaktır. Kural, kural neydi? Pi r kareydi. üç çarpı onun karesinden yüz. üç yüz doğru cevap. Aşağıda yarıçapları bir, iki, dört ile orantılı olacakmış. O zaman burası m dersem bu iki m olacaksa buraya m, bu dört m olacaksa buraya da iki m gelmiş olacak. B C dört ise o zaman M iki gelir. Burası iki santim, burası iki santim, burası dört santim olacak. Yeşil renkli bölgenin alanının sarı santimetre kare cinsinden değerini istiyor. O zaman sarıyı bulalım öncelikle. Kural neydi? Pi r kare. üç çarpı R'miz iki, ikinin karesinden dört. Burası on iki yapacak. üç çarpı R'miz bu sefer dört. dördün karesi on altı. kırk sekiz yapacak. kırk sekizden on ikiyi çıkartırsam on, sekizden iki çıkarttım altı, dörtten bir çıkarttım üç. otuz altı doğru cevaptır. Verilenlere göre bu desenlerin alanlarının toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi burası her biri iki birimse iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bunun yarıçapı on iki, çapı on iki ise yarıçapı altı olur. Kural neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış kuralımız vardı. Pi'yi üç al demiş. R'miz altı ile altının karesi otuz altı. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış olacak. Bunlar götürdü on. Bunlar götürdü. sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki. üç, iki daha eklersek elli dört doğru cevap olacaktır. Bunları da yan yana koyduğum zaman yine daha yarım daire olacak. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmış kullanacağım. Pi'miz üçtü. R'miz iki, ikinin karesi dört. Pardon, R'miz dört, dördün karesinden on altı oldu. Çarpı alfamız yine yüz seksen bölü üç yüz altmış olacak. Burası sekiz.
yirmi dört. dört dört daha sekiz, yetmiş sekiz sorunun doğru cevabı olacak. Şekildeki A B C D karesinden sarı renkli iki daire parçası kesilip alınmıştır. Bu işlem sonucunda geriye kalan bölgenin alanı santimetre kare cinsinden değeri nedir demiş. O zaman burası dört. Bu kare biçimde ise burası sekiz. Karenin alanı sekiz kere sekizden altmış dört. altmış dörtten ben bunun alanını çıkartacağım. Burası pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı kuralımız. üç, on altı alfamız doksan bölü üç yüz altmış yapacak. doksana bölersem dört, dörde bölersem dört, dört kere üçten on ikiyi çıkartacağım bir kere. Pi çarpı R'miz dört, dördün karesi on altı. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış. sekiz, sekiz kere üç, yirmi dörtte burası var. altmış dört eksi altı, otuz altı olacak. on dörtten altı çıkartırsam sekiz, beşten üç çıkartırsam iki, yirmi sekiz doğru cevaptır. Aşağıda yarıçap uzunluğu altmış metre olan bir parkın görseli verilmiştir. Bu parkın yeşil renkli bölümü piknik alanı olarak planlanmış olup bu alan bin sekiz yüz metrekaredir. O zaman kural pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı, yerine koyacağım. üç çarpı r'miz neydi? altmıştı. altmışın karesi altmış çarpı altmış olur. Alfayı bilmiyorum. Bölü üç yüz altmış eşittir bin sekiz yüz olacakmış. O zaman öncelikle şöyle yapalım. Bu sıfır, bu sıfır, bu sıfır, bu sıfır gitsin. altı kere altı otuz altı. Burada on kalsın. üçe böldüm, burası altı. İçler dışlar çarpımı yaparsam altmış yapar.
Şekil birde alanı otuz iki santimetre kare olan bir dikdörtgen ve birer yarıçapı dikdörtgenin kısa kenarıyla çakışık olan iki adet çeyrek daire verilmiştir. Şekil birdeki çeyrek daireler A ve B merkez noktaları sabit kalacak şekilde ok yönünde döndürülünce daireler zemin yetmiş beşer derecelik dış açılar oluşturmuştur. Şekil birde mavi dikdörtgenin kenarlarının oranı bir bölü iki olduğuna göre şekil ikideki mavi bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Yani o zaman şöyle düşünmem lazım. Ben buraya x dersem burası iki x olmuş olacak. Ve doğal olarak iki x karenin ben otuz iki olduğunu biliyorsam x kare eşittir buradan on altı, x de buradan dört gelir. Burası dört ise burası sekiz olacak. Doğal olarak burası dört, burası dört, burası dört gelmiş olacak. Şimdi mavi alanın toplam daire parçaların merkez açısı ne gelmiş olacak? Ee, yetmiş beş, yetmiş beş gelmiş olacak. Ben bunu buradan böyle çekersem burası da yetmiş beş derece ön dönecek. Burası da buradan çekersem yetmiş beş derece dönecek. E doğal olarak burada yetmiş beş, on beş derece burada var. on beş derece de burada var. Ya doğal olarak ben burada ne yapmış olacağım? Ee, yetmiş beşte yetmiş beş toplarsak yüz elli olacak. Yani bunun iç kısmında kalan kısımlar yetmiş beş yetmiş beşten yüz elli derece olacak. Bir kenarın uzunluğu da neydi zaten? Ee, dörttü. Kural neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Pi r'miz neydi? dört, dördün karesi on altı. Alfamız yüz elli bölü üç yüz altmış olacak. Biz burasını hesapladığımız zaman Pi'yi de üç alırsak üç çarpı on altı çarpı yüz elli bölü üç yüz altmış. üçe bölersem yüz yirmi. Sıfırlarını attım. üçe böldüm dört. üçe böldüm beş. dörde böldüm dört. dört kere beşten yirmi yapacak. E doğal olarak tüm alan otuz iki idi zaten. otuz ikiden yirmi düşersek doğru cevap on iki olacak.
Burcu öğretmen sırasıyla üç, dört, altı ve sekiz eş dilim ayırdığı özdeş daireleri farklı renklere boyayıp öğrencilerine daire tamamlama oyunu oynatıyor. Oyun yönergesi gereği daire parçaları aynı merkezde olmalı, üst üste gelmemeli ve aralarında boşluk kalmamalıdır. İşlem sonucunda elde edilen şekil tam bir daire olmalıdır. Şimdi ben üç yüz altmışı üçe bölersem yüz yirmi var burada. üç yüz altmışı dörde bölersem doksan, üç yüz altmış altıya bölersem altmış, üç yüz altmışı altı, sekize bölersem burası kırk beş. Şimdi ben bir tane sarı kullansam, iki tane mavi kullansam doksan doksan yüz seksen, yüz yirmi daha eklersem iki yüz üç yüz yapar. Bir tane yeşil kullansam olur. üç yüz altmış yapıyor. Yani doğru cevap Hüseyin değil. Özcan bir sarı kullandı yüz yirmi. iki tane kırmızı kullandı yüz yirmi, doksan, iki yüz on yapacak. iki yüz on, yüz yirmi daha kullanırsak iki yüz on, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz yapacak. üç yüz otuzun üstüne doksan eklersem Özcan bu işi başaramamıştır. Yukarıda O noktasına sabitlenmiş dört desimetre ve altı desimetre uzunluğundaki cam sileceklerin her biri ok yönlerinde yüz yetmişer derecelik bir alanı taramaktadırlar. A, O, B noktaları doğrusal olduğuna göre bu silecekleri taradığı ortak alan, sileceklerin taradığı ortak alan kaç desimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi yüz yirmi tarayacak bu buraya kadar. Bu da buraya kadar yüz yirmi tarayacak. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk yapar. iki yüz kırktan yüz seksen çıkartırsam sıfır. on dörtten sekiz çıkarttım. altmış olacak bu aradaki açı. O zaman kural neydi? Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Pi'miz üç, R'miz bizim burada ne? Kısa olanı kabul edeceğim. dördün karesi on altı. Alfamız ne? altmış bölü üç yüz altmış. Burası altı kaldı. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki, on altı ikiye bölersek doğru cevap sekiz olur. Yukarıda ön yüzü yarım daire şeklinde olan bir tünelin girişi gösterilmiştir. Tünelin ön yüzündeki beton bloğun yere temas eden kısmının kalınlığı iki metre ve tünel girişinin alanı elli dört metre karedir. O zaman pi r kare alfa bölü üç yüz altmış. Pi'miz üç, R'yi bilmiyoruz. R'miz r kare olarak kalsın. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış. Burası iki olacak. Bu ne eşit olacakmış? elli dörde. üçe bölersem burası bir, yirmi dört, on sekiz yapar. on sekizde ikiyi çarparsak otuz altı. R'miz buradan bizim ne gelecektir? altı gelmiş olacaktır. Tünelin ön yüzündeki beton bloğun alanı kaç metrekaredir diye sorulmuş. O zaman burada ben pi r kare Alfa bölü üç yüz altmış yapacağım bu sefer. Pi'miz üç, R'miz altı artı ikiden sekiz, sekizin karesi altmış dört. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış. iki, ikiye böldüm otuz iki, üç kere iki altı, doksan altı yapacak burası. Tamamı doksan altı yapıyor. doksan altıdan neyi çıkartacağım ben? Alanı elli dört olan bir tünel vardı. Çıkartırsam iki, kırk iki sorunun doğru cevabı olacaktır. Aşağıda verilen kare şeklindeki bahçenin her köşesinde ve tam ortasında bul-, bulunduğu noktanın en fazla üç metre mesafeye kadar sulama yapabilen bir sulama sistemi görülmektedir. Bu karenin çevre uzunluğu kırk metre olduğuna göre tüm sulama sistemi açık olduğu bir anda sulama yapılmayan bölgenin alanı. Burada bir tane çeyrek daire var, çeyrek daire var, çeyrek daire var, çeyrek daire var. dört tane çeyrek daire bir tane tam daire yapar. Bir tam daire de burada var, iki tane daire yapar. iki pi r kare diyebiliriz o zaman. iki çarpı üç çarpı r'miz bizim burada neydi? En fazla üç olduğu için dokuz, üçtü. üçün karesini aldık dokuz. altı kere dokuzdan elli dört birim karelik bir alanı kullanıyorlar. Karenin çevre uzunluğu kırk ise kırkı dörde bölersek on, alanı da yüz yapar. yüzden elli dördü çıkartırsak ondan dört düştük altı, dokuzdan beş düştük dört. kırk altı sorunun doğru cevabı olur. Aşağıda kenar uzunlukları verilen paralel kenar şeklindeki bahçenin A ve D noktalarından toprağa sabitlenen iplere bağlı olarak otlayan koyunlar gösterilmiştir. Bu koyunlar altışar metrelik iplerle A ve D köşelerine bağlı olarak otladığına göre koyunların bahçe içerisinde otladığı bölgenin alanları toplamı kaç metrekaredir diye sorulmuş. Burada bir tane yarım şey çeyrek daire, burada bir tane çeyrek daire var. Kuralımız pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Pi'miz üç, R'miz altı, altının karesi otuz altı. Alfamız da bizim burada doksan bölü üç yüz altmış olacak. doksana böldüm bir, doksana böldüm dört, dörde böldüm dokuz, dokuz kere üçten burası yirmi yedi yapar. Pi, R'miz neydi? altı idi, altının karesi otuz altı. Aynı şeyde yapacağı için o zaman burası ne bulmuştuk? yirmi yedi. yirmi yedi daha ne yapar? elli dört yapar. Aşağıda alanları sırasıyla on altı santimetre kare ve altmış dört santimetre kare olan kare şeklinde. O zaman bunun bir kenarı dört, bir kenarı dört, bir kenarı dört, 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 sekiz olacaksa burası dört gelmiş olacak. Mavi renkli daire parçasının alanı altı santimetre kareymiş. Pi çarpı yani üç çarpı R'miz dört, dördün karesi on altı, pi r kare alfayı bilmiyorum ben. Bölü üç yüz altmış dediğim zaman ne gelecekmiş? altı çıkacakmış. Şimdi ne yapabiliriz biz burada? Ee, üçe bölsem, üçe bölsem yüz yirmi. sekize bölsem, sekize bölsem bir, on beş yapacak.
üç, kırk beş yapacak burası. Burası kırk beş derece ise burası da kırk beş derece olur. Biz az önce bunu bulmuştuk zaten. Bununki altı idi. sekizi bulalım o zaman. Pi çarpı R'miz sekiz, sekizin karesi altmış dört. Alfamız kırk beş bölü üç yüz altmış dedik. üçe böldüm yüz yirmi yapar. on beşe bölsem üç, on beşe bölsem kırk beşte üç tane oldu. on beşe ekledim altmış. dört tane sekiz tane olacak o zaman burası. sekize böldüm bir, sekize böldüm sekiz, sekiz kere üçten yirmi dört olacak. yirmi dörtten de altı çıkartırsak doğru cevap on sekiz olur.
Yukarıda eşit aralıklarla bölünen daire şeklindeki saat düzeneğinde akrep ve yelkovan göstergesinin uzunlukları sırasıyla on iki santim on beş santimdir. Saatin göstergesi ok yönünde hareket ederek görsel birdeki konumdan görsel ikideki konuma geliyor. Bu göstergelerden yelkovanın bir tam tur atması ile akrebin bir birim hareket ettiğine göre saat üç sıfır sıfırdan dokuz otuza kadar olan sürede yelkovanın taradığı bölgenin alanı akrebin taradığı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazladır demiş. Pi'yi de üç almamız gerektiğini söylemiş. Şimdi yelkovan bir saatte bir tam tur atıyor. Yelkovan bir saatte tam bir tur atıyor. Bir saatte bir tam tur atılıyor burada. O zaman üç çarpı on beşin karesi diyeceğim ben. Pi r kareden. Burasını hesaplarsak altı yüz yetmiş beş santimetre kare yapıyor. Akrep ise bir birim hareket edince akrep'e bakalım. Akrep de bir birim hareket edecek. Bir birim hareket edecek. O zaman burası üç çarpı on ikinin karesi bölü on iki olacak. Burası otuz altı olacaktır. Saat üçten dokuz otuza kadar altı buçuk saat var. Saat üçten dokuz otuza kadar dersek biz altı otuz birim var burada. otuz altı çarpı altı artı otuz altı çarpı bir bölü iki olacak burası. iki yüz on altı artı on sekizden iki yüz otuz dört santimetre kare. Diğeri altı yüz yetmiş beşti. O zaman iki yüz otuz dördü düşersek bir, dört, dört yüz kırk bir sorunun doğru cevabı.
Yeah. Uh.